Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Bugün toplumsal yozlaşma ne demektir? Bunun üzerine konuşacağız. İlk önce bu soruyu idrak edebilmemiz için toplum nedir ve yozlaşmak kelimesi ne anlama gelir? Bunu öğrenmemiz gerekiyor. Toplumu ele alalım. Toprak parçası üzerinde yaşayıp temel ihtiyaçlarını karşılamak maksadıyla işbirliği yapan, çalışan insanların tümüne biz toplum deriz. Peki yozlaşmak ne demek? Yozlaşmak tereddüt etmektir. Dış etkenler vasıtasıyla veyahut iç etkenler vasıtasıyla ya da hem iç hem de dış etkenler vesilesiyle kişinin, toplumun özündeki değer yargılarından uzaklaşması, iyi niteliklerini kaybedip dejenere olması manasına gelir. Peki temelde yozlaşmaya sebep teşkil edecek faktörler nedir? Bunu inceleyeceğiz. Daha sonra neticelerine göz atacağız ve bu konuda hangi çalışmaları yapabiliriz? Bireysel veya toplumsal olarak bunlardan bahsedeceğiz. Sebep bir. Yabancı kültürlerin etkisi. Biliyorsunuz felsefenin oluşmasında kültürel etkenler vardır. Hem ticaret, yani ekonomik etkenler, refah düzeyi gibi etkenler vardır. Aslında temelde bunu görüyoruz. Yabancı kültürlerin etkileşimiyle iyi şeyler olacağı gibi toplumun kötüye gitmesine vesile olacak bir takım olaylar da gelişebilir veya oluşabilir. Örnek verelim. Popüler kültür. Peki popüler kültür ne demek? Onu açalım. Hızla üretilip hızla tüketilen kültürel ögeler bütünlüğünü kapsar. Bu ögeler toplumu giderek yozlaştırabilir veyahut daha ileriye dönük bir şekilde ilerlemesine vesile de teşkil edebilir. Bu toplumsal değişim ve dönüşümü iyi bir şekilde harmanlamak gerekiyor. Peki nasıl harmanlayacağız? Kültürle, sanatla elbette ki bu dönüşümü ilerleyen bir yola sokmak beşerin görevidir. Hal böyle olunca milletlerin, kültürlerin birbirinden etkilenmesi namüsait bir kavram olarak karşımıza çıkmaz. üç. Eğitim ve kültür politikalarının yetersizliği ve niteliksizliği. Ülkemizde veyahut diğer ülkelerde eğitimin düzgün olarak yorumlanmaması sebebiyle toplumun daha kötüye gittiğini söylemek doğru olacaktır. Bu etkenler birbirleriyle doğru orantılıdır ve paralel ilerler. Örneğin eğer siz eğitimi düzgün bir şekilde veremezseniz nitelikli iş insanları yetiştiremezsiniz. Niteliksiz iş insanları yetiştirirsen niteliksiz bir ekonomin olur. Niteliksiz bir ekonomin olursa insanların rahatsız bir şekilde yaşamını idame ettirdiği bir devlet haline dönüşürsün. dört. Kanunların yetersizliği ve adaletin tam olarak uygulanmaması. Cinayet veyahut hırsızlık olaylarında bu suçluların cezalarını tam olarak alamaması esasında bu olayları değerlendirebilirsiniz. Dünyamız ve Türkiye'miz açısından adalet konusu önem teşkil eder. O yüzden bağımsız, tarafsız bir adalet sistemi elzemdir. Kamu yapısından kaynaklanan nedenler, ekonomik yapıdan kaynaklanan nedenler, siyasal yapıdan kaynaklanan nedenler, bürokratik yapıdan kaynaklanan nedenler ve tarihsel nedenler temelinde hep aynı şeyin tezahür etmesini sağlar. Eğer bu yozlaşma kötü anlamda olursa toplum geri dönülemez bir bataklığa saplanabilir. Ekonomik yapıdan kaynaklanan nedenleri inceleyelim. Örnekler verebiliriz bu hususta. Kara para aklama, kumar, vergi kaçakçılığı. Bunları devletin en üst düzeyindeki insanlarda bile görürken toplumda görmemek imkansızdır. Biraz da liyakatsizlikten bahsedelim. Ve burada yeni bir başlık açacağız konuya. Siyasal yapıdan kaynaklanan nedenler. Adam kayırmak, siyasal kayırmacılık. Bunlar devleti bitkin hale düşürür. Niteliksiz adamı sen eğer getirip kayırmacılık davasına düşersen elbette ki burada liyakatsizlik olacaktır. Ve bu yozlaşmanın en önemli unsurlarından bir tanesidir. Bunu aynı şekilde bürokratik yapıdan kaynaklanan nedenlerle de açıklayabiliriz. Rüşvet, zimmet, adam kayırmacılık yozlaşma sebebidir. Toplumsal yapıdan kaynaklanan nedenler, kültürlerin yanlış yorumlanması veyahut cahilce oluşan kültürlerin toplum vasıtasıyla tekerrür edilmesi mütemadiyen gelişen bir virüs gibidir. Tarihsel nedenler. Tarihsel süreç içerisinde gerçekleşen olayların topluma olan etkisidir. Bu süreç içerisinde gelişen olaylar iyi bir huy da gösterebilir veyahut kötü bir huy da gösterebilir. Gelin beraber yozlaşma türlerine bakalım. Rüşvet, zimmet, siyasal kayırmacılık, adam kayırmacılık, hizmet kayırmacılığı ve satın alma, lobicilik, rant kollama, kamu sırlarını sızdırma, gönül yapma, politik dalavere yozlaşma türüne örnektir. George Orwell'ın burada gerçekten güzel bir sözü var. Bir toplum gerçeklerden ne kadar uzaklaşırsa gerçekleri söyleyenlerden de o kadar nefret eder ki şu anki ahval tam da bu neticeyi gösteriyor. Bu yozlaşma türlerinin teşkil ettirdiği hususlar da vardır. Örneğin eğitimsizlik, ahlaki çöküş, bunların hepsi bu hususa örnek teşkil ediyor. Ülkemizde ve haberlerinde gördüğümüz gibi bu yaşanan olaylar toplumsal çürümenin önemli bir sorun olduğunu ve bir toplumu savaşmadan nasıl yok edilebileceğini bize çok açık bir şekilde göstermektedir. Ve bu husus göstermektedir ki bizim insanlarımız bu konuya ilgisini tamamen yitirmiş ve bir bataklığa düşmüşlerdir. Yozlaşmayı çok açık bir şekilde görebileceğimiz bir diğer hususta Türk dizileridir. Kadına şiddetin bu kadar çok yer aldığı bir dönemde televizyonda kadına şiddete vurgu yapan ve yolsuzluğun bu kadar çok arttığı bir ülkede yolsuzluğu yücelten, ahlaki çöküntüye sebep olan ve değerlerimizi bize sorgulatmak suretiyle içinde durduğumuz mevcudiyeti fark etmememizi sağlayan bu sektör gerçekten çok önemli bir sorundur. Aşikar olan husus şudur ki ülkemizde bundan etkilenen gençler sokakta büyüklük taslamaya, çetecilik oynamaya veyahut madde kullanmaya özen gösteriyorlar. Elbette ki bu hususun da çözümlenmesi gerekmektedir. Diğer husus müzik sektörü. Eskiden çok kaliteli müziklerin yer aldığı Aşık Veysel gibi, Barış Manço gibi, Cem Karaca gibi, Neşet Ertaş gibi üstadların yer aldığı bu sektör medeniyetsizlik harikası olmuştur. Bu sektörde her zaman aşikar olunacak şekilde yolsuzluktan, rüşvetten, ahlaksızlıktan ve toplumsal değerlerden uzak bir şekilde yazılan sözleri görüyoruz. Geçmişte müzikte değer yargılarının ön plana çıktığı, toplumumuzun iyi niteliklerini anlatan bir yapı varken şimdi bunun tam tersini görüyoruz. Maalesef gençlerin bu sözde sanatçılara itibar etmesini görmek toplumumuz açısından çok önemli bir sorundur. Bu noktada en başta eğitim ve kültür politikalarının değiştirilmesi ve güçlendirilmesi gerekmektedir. Toplumsal değişimin sağlıklı yönetilmesi elzemdir. Şimdi gelin şehit Murat Akman'ın son mektubunu inceleyelim. Bu yazı bir komando er mektubudur ve siz bu mektubu gazeteden okuyorsanız şehit olmuşum demektir. Bir alem olsaydı bu mektubu onlara yollamak isterdim ama yok. Size koğuştaki ranzamdan yazıyorum. Şu an etrafımda Adana, Ağrı, Sivas, Edirne, Diyarbakır, Ankara, Antalya, İzmir, Urfa, Trabzon. Türkiye'nin dört bir yanından birbirini tanımayan ama birbirlerinin canını korumaya yemin etmiş bir sürü asker var. Birazdan operasyona gideceğiz. Tek dileğimiz kayıp vermeden geri dönmek. İleride ölürsem eğer diye bir mektup yazmak çok zor. Aklına getirmek istemez ya insan ölümü. Hani her zaman bir umut vardır ya. Askerliğim bittikten sonra yırtıp atacaktım bu mektubu. Ama şu an okuyorsanız yırtmadım demektir. Zaten pek de kalem tutmaz elim. Silah tutmayı daha iyi bilirim. Sizi korumam için siz öğrettiniz silah tutmayı. Tuhaf olan siz bu mektubu okurken ben neden öldüğümü bile bilmiyor olacağım. Ya bir mayına bastım ya da yediğim birkaç kurşun. Bileniniz var mı? Ben nasıl öldüm? Kışlada her televizyona bakışımda birbirinizi öldürdüğünüzü, birbirinizin canını yaktığınızı gördüm. Müziğin sesini çok açtı diye komşusunu vuranlar.
Gücü kadına yetenler, cebindeki on lira için adam vuranlar, kız arkadaşına baktı diye alayını bıçaklayanlar. Bileniniz var mı ben kimi korumak için öldüm? Eti az pişti diye garsona çıkışan adam, sen rahat uyu diye kurşun başımın üstünden geçerken ben dağda her bulduğumu kesip yedim. Arabasını solladılar diye levyesini kapıp arabadan inen adam, beni bir çöp bidonuna atıp giden anam, söylesene ben kimin için öldüm? Yetimhanede ve askerde en güzel şeyin ekmeğini bölmek olduğunu öğrendik biz. Peki size neyi bölmeyi öğrettiler? Gerçekten bu konuma mı düştük? Bunu sorgulamamız gerekiyor. Şehitlerin kan döktüğü bir vatanda yaşıyoruz ve bu vatanın sorumluluklarını almak mecburiyetindeyiz. Umarım ülkece bunu kavrayabiliriz. İyi talih ve adalet bizimledir. Hoşça kalın, hoş kalın.